Kedi Adası. Yazar Behiç Ak. Ülkelerin birinde Yazlıkçılar Adası denilen bir ada varmış. Havalar ısınır ısınmaz şehirde bütün kış boyunca çalışmaktan yorulan insanlar bu adaya gelir, yazı burada geçirirlermiş. Yaz boyunca tatilciler balık tutar, yüzer, ağaçların altında uyur, keyifle çene çalıp dinlenirlermiş. Ada kedilerle doluymuş. Yazlıkçılar bu sevimli kedileri çok sever, onları beslemekten zevk alırlarmış. Sonbahar gelip de havalar soğumaya başlayınca yazlıkçılar evlerini kapayıp adayı terk ederlermiş. Kış boyunca ise adada kedilerden başka kimse kalmazmış. Kış kediler için hiç de kolay geçmezmiş. Zavallı kedicikler adada onları besleyen kimse kalmadığı için açlıktan ölme ve soğuktan donma tehlikesiyle karşı karşıya kalırlarmış. Allah'tan şehirde yaşayan yaşlı bir kadın kedileri unutmaz, soğuğa aldırmadan her gün kayıya atlayıp adaya gelir ve kedilere yiyecek getirirmiş. Çok soğuk bir kış günü kediler her zaman olduğu gibi kadının yolunu gözlüyormuş. Ne yazık ki iyi kalpli yaşlı kadın gelmemiş. Çünkü yaşlı kadın güneye, yazların daha sıcak geçtiği bir bölgeye taşınmak zorunda kalmış. Zavallı kedicikler günler, geceler boyunca yaşlı kadını beklemişler. Ama ne gelen olmuş ne de giden. Sonunda beklemekten yorulup kendi aralarında toplantı yapmışlar. İçlerindeki akıllılardan küçük bir kedi söz alıp artık biz de insanlar gibi yaşamasını öğrenmeliyiz demiş. Onlar gibi dükkanlar açmalı, ekmek yapmalı, süt satıp para kazanmalı. Lokantalarda ya da evimizde yemek yapıp karnımızı doyurmalıyız. Diğerleri minik kedinin bu teklifine çok şaşırmışlar. Biz ne yapabiliriz? Fare yakalamaktan başka hiçbir şeyden anlamayız ki diye bağırmışlar. Minik kedi, hepiniz yanılıyorsunuz demiş bilgiç bilgiç. Adada bir sirk kurup para kazanabiliriz. Kazancımızla da bu dükkanları işletebiliriz. Kediler bu fikirden çok hoşlanmışlar. Gece gündüz çalışarak sirk inşa etmeye koyulmuşlar. İnsanlara yapılması olanaksız gibi görünen hareketler onlar için o kadar kolaymış ki. Sonunda sirklerini kurmuşlar. Sıra sirki insanlara duyurmaya gelmiş. Ama sudan pek hoşlanmayan kediler için kış gününde sandala binip ta şehre kadar gitmek hiç de kolay bir şey değilmiş doğrusu. Şehirliler meydanda davul çalıp miau miau diye bağıran kedileri görünce çok şaşırmışlar. Kedilerin çalıştırdığı bir sirki kim merak etmez ki? Bir öğleden sonra bütün şehir halkı sandallara doluşup adaya doğru yola koyulmuş.
Şehir halkı kedilerin hazırladığı nefes kesen gösteriyi izleyince hem çok şaşırmış hem de çok mutlu olmuş. Onları dakikalarca alkışlayıp tekrar tekrar sahneye çağırmışlar. Sonunda kediler sirke giriş biletlerinden kazandıkları parayla ekmek yapmak için un, içmek için süt almışlar. Tatilcilerin bırakıp gittikleri dükkanlara girip onları işletmeye başlamışlar. Kendi işlettikleri bakkalları, kasapları, eczaneleri, hatta terzileri olmuş. Pastalar, börekler, çörekler ve kışlık elbiseler yapmışlar. Hatta kedi modası bile geliştirmişler. Uzun, soğuk kış gecelerinde tatilcilerin bıraktığı evlerde oturup televizyon seyredip oyun oynamışlar. Şöminenin karşısında kıvrılıp uyuyakalmışlar. Havalar ısınmaya başlayıp bahar yine gelince de yeterince çalıştıklarına karar vermişler. Evleri ve dükkanları özenle temizleyip tatilcilere hazırlamışlar. Nihayet bir gün yaz gelmiş ve tatilciler evlerine dönmüş. Pırıl pırıl evler ve dükkanlarla karşılaşınca çok sevinmişler doğrusu. Evlerine girdiklerinde ise yanına küçücük bir kağıt iliştirilmiş koca birer buket çiçek onları karşılamış. Kağıtta şunlar yazılıymış. Her şey için çok teşekkürler. Miyav, miyav.